Survivor All Star 2022'de heyecan hız kesmeden devam ediyor. Ünlüler takımının şaha kalktığı yarışmada geçtiğimiz bölüm çocuğu olan yarışmacılar çocukları ile konuşma şansı elde etti. Oldukça duygusal konuşmaların geçtiği bu bölüme Parviz'in oğlu resmen damga vurdu. Küçük yaşına rağmen çok çok iyi bir Survivor izleyicisi olduğunu belli eden Yusuf, babasına öyle mesajlar yolladı ki, bu konuşma Parviz'i her anlamda şaha kaldırdı. Babasını sessiz kalmaması gerektiği konusunda uyaran Yusuf, babası Parviz'den daha çok ses çıkarması ve hakkını aramasını istedi. Özellikle seçmelerde Parviz'in sessiz kalışından şikayetçi olan Yusuf, artık seçmelerde de Parviz'in ön plana çıkması gerektiğini ifade etti. Oğlunun bu konuşmasından sonra Parviz adeta yarışmaya yeniden başladı. Babasına, birinci olmanı istiyorum, diyen Yusuf, şu an 15. sırada olduğunu ve bu durumu ciddiye alması gerektiğini söyledi. Seçmelerde ön plana çıkması ve hakkını araması halinde performansını çok daha yukarı taşıyacağını belirten Yusuf, babasının gerçekten çok iyi bir yarışmacı olduğunu söyledi. Bu konuşmanın ardından oyunlarda bambaşka bir Parviz profili oluştu. Oğlunun sözlerini çok ciddiye alan Parviz, seçmelerde hemen öne çıktı. Artık sesi daha çok çıkmaya başlayan Parviz, oyunlarda da eskisinden çok daha hırslı bir görüntü çizdi. Oğlunun verdiği mesajlardan sonra yarışmaya adeta yeniden başlayan Parviz'in her geçen gün grafiğini daha da yükseltmesi bekleniyor. Bu arada Parviz'in oğlu 3 isme selam yolladı. Babasına gerekli uyarılarda bulunan Yusuf, konuşmanın sonunda Atakan, Barış ve Adem'e selam yolladı. Bu isimleri sevdiğini her halinden belli eden Yusuf'un çok sıkı ve dikkatli bir Survivor izleyicisi olduğu herkesin dikkatini çekti. Ayrıca sosyal medyada herkes Yusuf'un çok zeki bir çocuk olduğu yönünde yorumlarda bulundular.